Hepinize merhaba canlarım. Bugün sizlerle beraber <clears throat> bir saniye. Bugün birlikte <clears throat> bugün Akinator oynayacağız. Daha çok biraz değişik değişik yine şeyler soracağım. Yani yine geçen ne sorduysam bu sefer yine onu soracağım. Yani öyle değişik şeyler soracağım. Öyle diyeyim. Bugün daha çok nasıl diyeyim? Yani YouTuber'ları soracağım. YouTuber'ları sormaya çalışacağım. O zaman başlayalım ve bu tur bugün yani bugün. Bu arada sesim biraz kötü olabilir. Üzgünüm. Biraz yani şu an başım ağrıyor yani. Ondan bir saniye. Evet, tamam. O zaman başlıyoruz. Çok konuşmayalım. Siz anlamayacaksınız bunu yani. Ben beynimden çözeceğim. Siz de bilmeye çalışırsınız harbiden. Akinator'la bilmeye çalışacaksınız. Oyna diyorum. Şimdi. Oh. Soru bir yazıyor. Kara karakterin bir erkek mi? Dur ben bir düşüneyim. Buldum. Evet, karakterin bir erkek. Karakterin Türk mü? Türk. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Bir videosunda Enes Batur vardı. Karakterinin ünlü bir kardeşi var mı? Evet. Ünlü değil ama. Herhalde diyeyim. Karakterin Aydınlı mı? Ben bilmiyorum. Karakter Eskişehir'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakter Semih Cenk'i seviyor mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakter Çilek Sütü seviyor mu? Bilmiyorum. Karakter Aslan Burcu. Ben ne bileyim Allah aşkına. Yok arkadaşlar. Bilemedi. Yani hayır diyelim. Devam edelim mi diyelim? Evet edelim. Siz de bilmeye çalışın. Arkadaşlar bu arada başka şeyler de sorabilirim. Sadece YouTuber sormayacağım. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin sahnede konser verir mi? Hayır. Karakterin bir ağaca çarptı mı? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin şişman mı? Hayır. Karakterin Ahmetcan Dündar ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Hayal mi Gerçek mi filminde oynadı mı? Hayır.
Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Var. Berkcan Güven karakterinin karakter, karakterinin Berkcan Güven ile bir alakası var mı? Hayır. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet. Karakterin EXO grubundan mı? Evet. EXO grubundan mı? Bildi. EXO Alperen arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber'lardan biri. EXO abimdir. Çok severim Alperen abi. Çünkü hele Rıfkı olduğu zamanlar Roblox videolarını çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar geçen tur neden Enes Batur'la şey etmişti? Bir kere Minecraft'ta Enes Batur videosu çekmişti. Ben onu çok izliyorum. Çok izliyorum derken EXO abim çok, EXO Alperen'i çok izliyorum arkadaşlar. Alperen abi yani onda çok bilgim var ona. Mesela en çok e, Roblox'taki Rıfkı ile alakalı şeyleri çok seviyorum. Yani Rıfkı'yı o kadar çok seviyorum ki öyle diyeyim. Evet diyelim. Bildi. Ne diyor? Bu akili ödül almak için teklifi karakterini etmeliyim. Hadi tekrar oynayalım. Yeniden oynayalım. Niye kazanmamalı? Çünkü iki kere çektik. Bana ne abi? Bu ne Allah aşkına? Tövbe. Yeter. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Tamamdır. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Nefret ediyorum bu reklamlardan. Karakterin kız mı? Dur şimdi be. Ne yapabilirim? Bulayım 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 bulayım. Bu arada arkadaşlar bizim benim şeyden nasıl diyeyim? Bizim Shorts'tan bizi takip etmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Beni Shorts'tan takip edin. Pumba da var orada. Yeni aldığımız kedi Pumba. Yumak'la beraber pek anlaşamıyor ama. Neyse. Şimdi düşüneyim. Karakterin kızımı ne düşüneyim? Aa, buldum. Benim en sevdiğim yine YouTuber'lar arasında en iyi iki YouTuber'dan bir, yani bir EXO Alperen ya da bir bu iki EXO Alperen. EXO Alperen abime biraz üzgünüm. Özür dilerim. Ama yani Karakterin kız mı? Tamam. Değil. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Keşke tanısa ya. Hayır. Karakterin ünlü olmasının futboluyla alakası var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyorum. Evet. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet, Minecraft videosu çekiyor. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet, çekiyor. Karakterin bir çeşit bal kabağı mı? Bulduk ki. Dikiz ejderhası var mı? Tamam, bildi. Emirhan C T N arkadaşlar. Evet, en sevdiğim YouTuber arkadaşlar. Benim en sevdiğim YouTuber Emirhan abim. Zaten hayatımda en çok istediğim şeylerden biri Emirhan abiyle görüşmek. Ama nasıl görüşeceğim? O Konya'da, ben şeydeyim yani. Konya, o Konya'da ben Konyalı değilim ki. Ben niye Konya'da? Neyse. Emirhan C T N. Evet, bildin ha. Akinator kardeş kardeş. Bakalım. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Roblox, Natus, tus, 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 tus. Şimdi ne sorsak bunu bilme şansı olmaz. Bir kanalı soralım arkadaşlar. Bunu bilerek söylüyorum. Bakalım bizim kanalı bulacak mı? Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yapmak istiyorum. Zaten yapsam bile ünlü olmaz ki yani. Hayır, karakterin YouTuber mı? Yani YouTuber'ım tabii yani. YouTube'a başladıysam. Evet. Karakterim Minecraft videoları çeker mi? İki Minecraft videom var diye hatırlıyorum. Evet. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Geçen de sorulmuştu bu. Bir bırakamadı beni. Karakterin bir çeşit bal kabağı mı? Hayır, ben bal kabağı maskesi takmam. Karakterin en sevdiği renk yeşil mi? Ben, e, e, benim en sevdiğim yeşil, renkler yeşil değil. Benim en sevdiğim renk siyah ve mavi. Hayır. Karakterin kırmızı mı? Yo. Tövbe. Ya bu ben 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 Ten'deki şey mi, alev topu muyum Allah aşkına? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Sordun ya zaten. Karakterin mor mu? Ya bu Thanos mu soruyor? Ne soruyor Allah aşkına? Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Karakterin kostümü sarı renkli mi? Hayır. Karakterin mavi mi giyiniyor? Hayır. Bazen her zaman giyinirim başka şeyler. Karakterin çocuk mu? Evet, çocuğum. Karakterin seni tanıyor mu? Ben kendimi nasıl ya? Ben kendimi tanırım. Ama evet diyeyim. Karakterin adı senin adınla aynı mı?
Abi çok kafa şeydi. Aa, Pumba geldi. Pumbişko. Pumbişko geldi. Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz ama. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Allah aşkına ne alaka ya? Beynim yandı. Hadi öyle diyeyim. Karakterin okulu bitirdi mi? Hayır. <laughs> Allah'ım. Aray yıl tatil. Zaten şey tatilindeyiz. Senin YouTube kanalın. Bildim bilmesine de. Of, niye acaba benim adım çıkmıyor Asaf Yahya diye. Lan. Ne oluyor? Neyse. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz, tamam. Aa, şeyde varmış. Neyse. Da son turumuz olsun hadi ya, ben de yoruldum Allah aşkına. Karakterin seni tanıyor mu? Bu sefer kimi soralım? Bu sefer soralım. Aa, kimi sorsak? Kimi sorsak? mister Beast'i soralım. iki saniyede bilecek bu arada. Aa, Pumbişko geliyor. Pumbişko. Hoş geldin Pumbişko. Ne istiyorsun? Neyse. Karakterin seni tanıyor mu? Yumak da uyuyor. Pumbişko hemen erkenden uyanmış. Bu arada ben de erken... Aa! Ben de hemen erkenden uyandığım için şu an annem uyuyor. Herkes uyuyor evde. Tabii Pumba Yumak da şimdi annem uyuyor. Annem uyuyor. Pumba uyumuyor. Yumağı hiç bilmiyor. Şu an o bay bayılk. Neyse, karakteri seni tanıyor mu? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Dur lan. Ne yapıyor bu Pumba? Az bir saniye. Lan nereye gidiyorsun? Ya ta karşıya gitmiş ya. Bu sefer arkadaşlar mister Beast'i soracağım. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Hem de hiç. Karakterin o videosu çekiyor mu? Evet. Arada çeker. Şeyle Minecraft karakterin Minecraft'ı çok çekti. Karakterin kırmızı mı? Hayır. Karakterin sakal veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Hayır. Evet dedim. Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakter mister Beast tamam bildi Allah aşkına. Karakter milyarder mi? Milyarder. Milyarder.
Ama dur, milyon milyarder değildir herhalde. Çünkü milyoner olması lazım. Milyarder değil. Adam ayda yirmi üç milyon kazanıyor. Ama bir de şeyden kazanıyor. YouTube'dan kazanıyor. Ayda kazandığı maaşıyla tamam. Adam milyarder. Ay, mister Beast değildi. mister Jimmy arkadaşımıza da buradan bay merhaba diyorum. Ee, hadi, hadi evet diyelim. Aslında hayır diyecektim de. Niye diyor ya? Allah'ım bu ne ya Rabbim. Delireceğim ya. Bitireceğim. Allah aşkına. Tamam be tamam. Sizi şöyle bir konukla bitireceğim. Şunlarla bitireceğim. Şu uygulamalarımı göstereyim yani. Arkadaşlar şimdi hepinizi seviyorum. Bu aralar çok video çekmiyorum evet, çünkü çok yorgunum. Hepinizi seviyorum. Kendinize lütfen iyi bakın. Shorts videolarıma da şu açıklamadan bakabilirsiniz. Shorts diye. Asaf Yahya yazmaya çalışacağım. Umarım çıkar. Çıkmayabilir diye. Yani sonuçta ben çok popüler değilim. Arada böyle shorts yazacağım, pumba yazacağım, yumak yazacağım. Bu üçünü de şey etmeyin. Bir de Brawl Stars Akinator yazacağım. Öyle şeyler yazacağım. Hadi hepinizi seviyorum. Kendinize lütfen iyi bakın. Gör- görüşmek üzere. Sizi seviyorum canlarım.